Şimdi bir yeri ve bir zamanı hayal etmenizi istiyorum. Kendinizi birinci çağın son çeyreğinde Beleriand'da yaşayan bir elf olarak hayal edin. Yaşamınız, ülkeniz, çocuklarınızın ve toplumunuzun geleceği kuzeyden gelen bir karanlık, Melkor adı verilen bir varlık tarafından tehdit ediliyor. Bu öyle bir karanlık ki emri altında bir sürü hizmetkar var. Ejderhalar, balroglar, orklar, troller ve hatta onun gücünün etrafına sivrisinek gibi toplanmış insanlar. Melkor öylesine güçlü ki def edilmesi imkansız gibi görünüyor. Şöyle düşünüyorsunuz: Melkor çok kudretli. Her attığı adım planlı ve hepsi bir büyük planın parçası. Oysa Melkor'un da zaafları var. Mücevherlere, özellikle de 3 tanesine duyduğu büyük açlık, karanlığına bakıp ne kadar da muhteşem olduğunu düşündürten kibri ve o karanlığı sürdürebilmesi için devamlı bir şekilde gücünü tüketmek zorunda oluşu. Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Melkor ile yapmak istediğim tamamlayıcı videolardan bir tanesi de buydu ve belki de şu an için bu sonuncusu olacak. Ne oldu da Melkor bu kadar kudretli, bu kadar güçlü, her şey avuçlarının altındaymış gibi görünürken bir anda Orta Dünya tarihini terk ediverdi. Baştan sona Sauron videosunda da sık sık söylediğim gibi Orta Dünya'nın da içinde bulunduğu yer olan Arda'da fiziksel olarak bulunan Vala ve Maia dahil hiçbir varlığın gücü harcanınca yerine tekrar gelmiyor. İnsanlarda bu durum doğal bir şekilde gerçekleşiyor. Bir insan yaşam gücüyle doğuyor, yaşamak için bu gücü harcıyor ve sonunda ölüyor. Cüceler ve hobbitler için de geçerli bu. Elfler bile bundan tamamen azade değil. Bir güç tarafından öldürülmedikçe ölmüyorlar ama onlar bile bin yıllar içerisinde ilk zamanlarından farklı bir hale geliyorlar ve soluyorlar. Gerçek anlamda gücü zamanla azalmayan tek varlıklar Vala ve Maia ismi verilenler. Eğer onlar güçlerini herhangi bir şey için harcamazlarsa o gücü muhafaza etmeye devam ediyorlar. Ama dünyayı kendi arzusu doğrultusunda değiştirmek isteyenler için durum bunun tam tersi. Melkor buna en iyi örnek. Oysa bundan birkaç çağ önce Melkor henüz yeni yeni karanlığını yaymaya başladığı zamanlarda yapılan güçler savaşında onu yakalayabilmek için bizzat Valar'ın kendisi tüm gücüyle gelmek zorunda kalmıştı. Düşünün, tek bir Melkor'a karşı hepsi.
Peki ne olmuştu da böylesine kudretli olan Melkor sonunda başında sadece tek bir Maia, Önwen'in olduğu ve geri kalanı elflerden oluşan bir orduya mağlup olmuştu? Kuşkusuz bunun nedeni kendi gücüne duyduğu hayranlık ve kibriydi. Ama en az onlar kadar önemli olan bir başka neden ise kendisine düşman olarak gördüklerinin içinde bulundukları durumdu. Melkor uykuda olan devin yani Valinor'un bir daha uyanmayacağına güveniyordu. Ona göre ağaçları yok edip Valinor'a kaosu getirmişti. Valar ile Noldor elflerinin arasını açmıştı. Öyle ki Noldor Valinor'dan ayrılırken Valar'ın gönderdiği bir haberci açık açık onları lanetlemişti. Valar giden elflere geri dönme yasağı koymuş ve ölümsüz toprakları onlara kapatmıştı. Ve bu olaydan sonra da kendi içine kapanmıştı. İntikam yeminiyle arkasından gelen Noldor elfleri sanki bir aradaymışçasına hareket etseler de bundan çok uzaktılar. Feanor üvey kardeşlerini ve onları takip edenleri geride bırakmış, onları utanç içinde Valinor'a dönmek ile Helcaraxe'nin buzullarında yapılacak korkunç bir yolculuk arasından birini seçmeye zorlamıştı. Feanor öldükten sonra bile oğulları onun bu Nemrutluğunu devam ettirdiler. Gerektiğinde diğer elflere saldırmaktan hiç çekinmediler. Noldor birleşik göründüğü zamanlarda bile içinde işte bu çatlak vardı. Orta dünyada kalan ölümsüz topraklara hiç gitmemiş elfler ise dağınıktılar ve nüfusları da azdı. Üstelik Valinor'dan gelen Noldor elflerini de pek hoş karşılamamışlardı. Doriath'ın kralı Thingol her ne kadar kendisi de bir kez Melkor'un ordusuna karşı savaşmış olsa da yeni gelenleri kendisine ait olan topraklara izinsiz giren elfler olarak görüyordu. Onlara karşı açık bir düşmanlık göstermese de bir sevgi de beslemiyordu. Feanor'un yaptığı akraba katliamını duyduktan sonra da kapılarını onlara tamamen kapattı. Cüceler ise kendi dertleri dışında pek bir şeyi dert edinmiyorlardı. Orta dünyada olan bitene karşı çoğu zaman kayıtsızdılar. İnsanlar ise insandı zaten. Kolayca manipüle edilebilirlerdi. Edilmeseler de zaten zayıftılar. İşte Melkor'un düşmanları bu durumdaydı ve onların bu bölünmüşlüğü onun kibrini ve kendi gücüne olan hayranlığını arttırıyordu.
Yine de hakkını da teslim etmek gerek. Melkor'un kendi gücüne duyduğu hayranlık da çok da boş değildi. Melkor'un orduları zaman zaman yenilse de hızla tekrar bir araya geliyordu. Çeşit çeşit mahlukatla da 10 yıllar geçtikçe daha da güçleniyordu. Angband'ı kuşatan Noldor ordusu gevşeyip kuşatmanın sonsuza kadar süreceğine inanmaya başladığı bir anda ani Alev Savaşı'nda Melkor Elf ordusunu ezip geçmişti. Sonra tekrar toparlanan ve bu sefer insanların da dahil olduğu başka bir orduyu da sayısız gözyaşı savaşında bir kez daha mağlup etmişti. Fakat mağlup etmek ifadesi belki de bu savaş için yetersiz kalır. Elfleri imha etmişti demek daha doğru olur. Evet, geçmiş zamanda Utumno'dan alınıp mahkum edilmişti belki ama o günler çok geride kalmıştı. Artık önünde hiçbir şey duramazdı. O Angband'da tahtında oturan tek kudret sahibiydi. Öl dediği ölüyor, bırakın dediği bırakılıyor, nüfusu gittikçe genişliyordu. Bu genişleme sadece ülkeleri yıkıp onlara sahip olmak anlamında da değildi. Melkor dünyanın mevcut halinden nefret ediyordu. Manwë'nin, Ulmo'nun, Aule'nin ve diğer Valar'ın yaptığı bütün her şeyden iliklerine kadar nefret etmekteydi. Bir yeri ele geçirmesi demek sadece oranın yönetimini ele geçirmek demek değildi onun için. Toprağını, suyunu zehirliyor, ormanını yok ediyor, içindeki hayvanları korkunç yaratıklara çeviriyordu. Öyle ki onun çürüttüğü sulara artık Ulmo dahi giremiyordu. Fakat biraz önce dediğim şeyi unutmayın. Bunun bir bedeli vardı. Melkor nefret ettiği dünyayı değiştirmek için kendi gücünü harcamaktaydı. Ejderhalar gibi yaratıklar yapmanın, onları kontrol etmenin, balrogları hizada tutmanın, her yere yayılmış orkların dağılmasını önlemenin ve bütün bunların üstüne ele geçirdiği yerdeki dünyanın toprağını, suyunu, doğal yaşamını değiştirmenin ona olan maliyeti korkunçtu. Fakat o bunu göremedi. Kibri ve her şeyi kontrol eden yıkılması imkansız bir güç olduğu yanılgısı eski suretinin bir gölgesi haline geldiğini fark edememesine neden oldu. Sonunda uyuduğunu sandığı, artık dünyayı düşünmediğini sandığı o dev yani Valar uyandığında ve elfler bir kez daha ona karşı birleştiğinde Melkor çıplak gerçekle karşı karşıya kaldı.
Hiçbir güç sonsuza kadar baki kalamaz. Ve aslında kendisi de o kadar da kudretli değildi. Yıllarca kötülüğünü yaymak için yaptıkları dengeyi bozmuştu. Eskiden ona karşı hepsi iken şimdi öfke savaşında ona karşı durmak için tek bir Vala dahi gelmemişti. Hırsı ve her şeye hakim olma isteği bir yandan gücünü tüketirken bir yandan da kendisini olduğundan çok daha büyük görmesine neden olmuştu. En güçlü olduğunu sandığı zamanın aslında yaratıldığından beri en güçsüz olduğu zaman olması ne de büyük bir ironi. İşte bu da Tolkien Usta'nın dehası. Böylece şimdilik Melkor dosyasını kapatmış bulunuyoruz. Bundan sonraki baştan sona videosunda da konuğumuz Saruman olacak. Onun hakkında da konuşacak epey şey var. Her zaman olduğu gibi beni destekleyen herkese teşekkürler. Yorum yapan, like atan, arkadaşlarıyla paylaşan, bir şekilde bu videolar daha fazla insana ulaşması için kendince çabalayan herkese teşekkür ediyorum. Katıldan üye olanlara da ayrıca teşekkür ederim. Hüseyin Sarsılmaz, Ekincan Dolgun, Serhat Yavaş, Recep Can Bingül, Felorian, Onur Kaynar, Selman Öntan, Süleyman Cem Çoruk, B. Furkan C, Regui, Tunahan Şener, Özgür Tunçay, Serdar, Berk Demirdağ, Havuz Görevlisi, Hacı Ahmet Bilgen, İki Kask Bir Rota, Orhan Turhan, Orçun Tiryaki, Ömer Topçuk, Mehmet Sönmez, Mutlu Pınar, E. Üsküplü ve Kuzey Geliş nezdinde hepsine çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.